Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni bir haberle geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz son dönemin çok e, favori bir oyuncularından olan Serenay Sarıkaya'dan sizlere bahsedeceğim. Serenay Sarıkaya aralarında yaş farkı olmasına rağmen yine de Cem Yılmaz'la sevgili oldu. Ve e, son dönemde dizi sektöründe Serenay Sarıkaya'nın Netflix ve e, el sıkıştığı ve bu e, işbirliğinin gizli tutulduğu konuşuluyor. Ve proje arayan ancak henüz beğendiği bir senaryo çıkmayan güzel oyuncu birkaç iş birden sunuldu. E, Karga Sev- Seven e, Pictures'in, Netflix'in e, hazırlığı ve e, Pera Palas'ı Gece Yarısı kitabından uyarlanacak dizi içinde Serenay Sarıkaya'ya teklif gittiği öğrenildi. Ee, ve merkezde bir kadının olduğu sekiz bölümlük dizi Emre Şahin yönetecek. Dönemin dizisi Elif Usman yazıyor. Evet arkadaşlar, yani Serenay Sarıkaya'dan da yepyeni bir dizi geliyor ve herkes sabırsızlıkla bekliyor. Umarım çok güzel yeni dizi olur. Hoşça kalın.